Kanalımıza hoş geldiniz. Kar yağıyor. Şimdi Yusuf'la beraber kardan adamımızı yaptık. Son nokta atışları yapacağız. Gözlerini, burnunu, atkısını, şapkasını takacağız. Hadi anneciğim başla. Eldivenlerini çıkartıyoruz. Eldivensiz takacağız. Çünkü eldivenle yaparsak takamayız. Önce ne yapalım? Önce Yusuf. Evet, onları takıyoruz. Evet. Sonra gözlerini takalım anneciğim. Evet, bunları al. Evet, şimdi gözlerini takıyor Yusuf. Evet, tak bakalım gözlerini. Hayır anneciğim, o burnu. Burnunu şunu tak anneciğim. Ah, bak bunu tak. Bırak onu. Evet, şimdi burnunu takalım. Turuncu burun yapıyoruz. Evet, havucumuz yoktu. Biz de bunu kullandık. Değil mi Yusuf? Evet, tak bakalım. Evet, yardım edeyim şimdi ben Yusuf'a. Bunu taktık. Şimdi gözlerini takıyor Yusufcuğum. Evet, tak bakalım şimdi. Şimdi gözlerini de taktık. Diğer gözünü de tak anneciğim. Evet, şimdi diğer gözünü takıyor. Ay, penguene benzedi Yusuf. <laughs> Aynı penguen gibi oldu anneciğim. Ağzını da tak Yusuf. Evet, şimdi Yusuf ağzını takacak. Hadi tak bakalım. Evet. <laughs> Ay, çok komik bir şey oldu. Bu ne? Anneciğim şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Mor.
Şimdi şapkasını en son mu takacaksın?
Çekeceğim. Evet.
Tamam, ellerini takalım. Oradan değil Yusuf. Buradan buradan. Yardım edeyim sana. Eli burada. Evet, elini taktık. Şimdi diğer elini de tak. Evet, onu da taktı. Ay, çok tatlı bir şeye benzedi bu Yusuf. Neye benzedi? <laughs> Evet, şimdi Yusuf atkısını takacak. Evet, bu da atkısı arkadaşlar. Çok büyük olduğu için biz böyle bir atkı, küçük olduğu için böyle bir atkı takalım dedik. Çünkü başka atkı olmaz ona, değil mi? Böyle ip takalım dedik ona. Ay, böyle de çok cici oldu ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bir tek şapkası kaldı. Şimdi şapkasını da taktık mı? Tamam. Aa Yusuf. Gözü düştü ya. Takalım gözünü. Şimdi ben Yusuf'a yardım ettim. Şapkasını da taktık Yusuf'cum. Kar yağmış. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bay bay. Takip etmeyi, zili açmayı.
Kardan adamı beğenmeyi, beğenenler yorum atmayı unutmasınlar arkadaşlar. Hoşçakalın, güle güle.